Şimdi burada gördüğünüz iş ağacı Eyüp Seven'in iş ağacı. Eyüp Seven'in kırk beş günün sonundaki hedefini kağıda dökeceğiz. Yani nasıl gerçekleştireceğini bunu, ne kadar sunum çıkarması gerektiğini, nerelerden kariyer çıkarması gerektiğini. Eyüp senin hedefin neydi kırk beş gün sonundaki?
Researcher'lığı yarılamak.
Researcher'lığı yarılamak. Yani bir tarafından direktör çıkarmak istiyorsun.
Evet.
Değil mi? Yani kırk beş günün sonunda hedefin direktörlük. Eyüp Seven. Tamam. Şimdi Ali'yi mi direktör çıkarmak istiyorsun bir tarafında?
Evet.
Eyüp Seven'in direktör olması için bir tarafından trainer gerekir ve diğer tarafından direktör çıkaracağını söylüyor. Şimdi Eyüp'ün şu ofisinin trainer olması için sağında ve solunda presenter gerekiyor. E bu arkadaşların presenter olması için de hepimizin bildiği gibi üçe üç yapmaları gerekiyor. Şimdi matematiksel bir hesap yapacağız. Şimdi şu arkadaşlardan kaç satışa ihtiyacın var mı senin?
altı.
altı. Kutay'ın presenterlığına altı, değil mi?
Evet.
Hasan'ın presenterlığına altı.
Evet.
O zaman hemen şöyle yazıyoruz. Senin Hasan'dan işini garantiye almak için altmış tane sunum çıkartman gerekiyor. altmış sunum. Ve Kutay'dan da aynı şekilde altmış sunum. Şimdi her zaman şöyle söylüyoruz ya, neden altmış sunum da ne bileyim otuz sunum değil onda iki ile gidersek. Bak ben de her zaman şurada şunu söylüyorum.
Evet.
Bir insan hedefini ne kadar yükseltirse ona gelme olasılığı daha çok artar. Şimdi doktorluğa hazırla-, hazırlanan bir insan öğretmenliği rahat bir şekilde kazanmaz mı üniversite sınavında?
Evet.
Peki öğretmenliğe hazırlanan bir insan doktorluğu kazanabilir mi?
Kazanamaz.
Daha zor değil mi?
Zor.
Bu yüzden sen de zoru hedeflemelisin. Eğer bu kişilere presenterlık hedefi koydurtacaksan onlara altmış sunum hedefi koydurtman lazım. Tamam.
Tamam.
Buradan zaten trainer'ın çıkıyor bu şekilde. Peki Ali Karkın'ın direktör olması için sağında ve solunda trainer'a ihtiyacı yok mu?
Var.
Değil mi? O zaman Aygül'ün trainer olması için ne gerekiyor? Emre, diğeri kim?
Halil.
Emre ve Halil. Şuraya yanlış yazmışız. Değiştirelim. Halil. Aynı şekilde Emre'nin altmış, Halil'in altmış sunum çıkarmaları lazım. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur. Bu da matematiksel bir hesap yapıyoruz ya. Senin nereden ne kadarlık iş çıkartman lazım. Yani bunu bilerek yola başlaman lazım. Tamam.
Tamam.
Daha sonra ne dedik? Aygül trainer. Uğur'un da trainer olması için presenter ve presenter'lara ihtiyacı var. Hamza'nın presenter olması için buraya bir satış yapıp onu presenter çıkarması lazım. Pardon. Satış yapıp üçe üç yaptırması lazım.
Hamza'nın kaç satı- satışa ihtiyacı varmış?
beş.
beş. O zaman Hamza'ya elli sunum hedefi koyduracağız. Tamam.
Tamam.
Diğer taraftan kim?
Uğur'un ikinci ofisi var.
Uğur'un ikinci ofisi ve Veysel var.
Evet.
Buradaki arkadaşların zaten seviyeleri daha fazla olur. O yüzden ben bu tarafa hiç girmiyorum. Zaten onların da kendine göre hedefleri var. Tamam. Yani Eyüp'ün burada yarı researcher dediğimiz şey, dediğimiz hedefi tamamlaması için bu arkadaşları dediğimiz seviyeye getirmesi için şu sunumları çıkartması lazım. Yapacağımız matematiksel hesap bu. kırk beş gün eşittir direktör. Bay bay.